On dört asır evveldi. Sesimiz göğü deldi. Kesti suyunu bulut. Kesik hayattan umut. Yanıp gittiğimiz an, imdada koştu o an. O peygamber, o peygamber. Dağlardan indi rahmet. Vadi, çöle merhamet. Kurumuştu topraklar, perçinliydi dudaklar. Yer mahcup, gök sönüktü, rahmet suyunu döktü. O peygamber, o peygamber. Zulüm, kol gezen zorba, duçardı yer azaba. İçki, kumar ve fuhuş, bir isyan kafa tutuş, hak yerde batıl mağrur, deldi zulmeti onur. O peygamber, o peygamber. Çan sesi, boru sesi, boğdu çıkan nefesi. Lat dilsiz, menat dilsiz, Hubel, Uzza kimliksiz. Ya ferman, kimde ferman, derken aranan derman. O peygamber, o peygamber. Hayat ki hiçe nispet, kaçıp saklanan kısmet. Toprakta diri kızlar, sıra sıra mezarlar. Beklenen tufan vakti, vahdet nurunu yaktı. O peygamber, o peygamber. Yürüdük arkasından, yürüdü zaman, mekan. Aşın, aşın her seddi, durmayın, gidin dedi. O peygamber, o peygamber.
Durmadan hep yürüdük, cehli, zulmeti dürdük. Aştık çokça merhale, ilimle, fenle, dinle. Vurduk her asra damga, vurduk küfre pranga. Hak yerden etti kıyam, efendi oldu yamyam. Kurtuldu, çağ kurtuldu, akan sular duruldu. Kaynaştı coğrafyalar, sıra sıra insanlar. Bu ondan emir ve ses, bu ondan iksir nefes. Dün de böyleydi, bugün sürecek kutlu düğün. Medyunuz ona candan, medyundur ona vicdan. Zaman aktıkça o dur, ezel ebedi nurdur. O peygamber, o peygamber.